Selamlar arkadaşlar. Ee, herkese çok güzel bir gün diliyorum. Şimdi hemen başlayalım. Ee, hemen geldi ee, NOAA'nın e, mevsimsel modelleri. Bize ne diyor? Dünden farklı bir çıktı yok. Orta ve güney bölgeler için ortalamanın biraz üzerinde bir bir buçuk derece aralığında ortalamanın üzerinde gösteriyor. Karadeniz normallerde gösteriyor. Marmara'yı şöyle ma- maviye az bir şey boyamış ama yarım derece kadar aşağıda gösteriyor. Hep söylüyoruz, bu normalize edilmemiş, e, uç değerlerin de hesaba katıldığı bir e, anomali haritası. Bu ne anlama geliyor? Hani bazı modeller birçok e, modeli e, veri e, girdi olarak kullanılıyor ve o ekstremler, çok sıra dışılar, sık görünen e, değerler olmuyor. Normal şartlarda e, uca çeker modelin çıktısındaki sonucu. E, onu normalize ederseniz, oraları rötuşlarsanız daha makul rakamlar çıkar. O nedenle bu en uçları bile hesaba katarak bir sonuç verdiği için Marmara'yı belki de şöyle bir maviye boyamış olabilir. Muhtemelen Haziran içerisinde ya normallerde ya normalin biraz üzerinde bir sonuç çıkacak ama biz hep söylüyoruz, belirleyici olan burada ne? Dalgalanmalar. Yani dalgalanma yakalıyorsak sıcaklıklar yüksek, sıcaklıkları Marmara'da, Karadeniz'de yüksekte göreceğiz ama bir o kadar da altında e, görebileceğiz gün sayısı ya da güç olarak. Ama orta ve güney bölgeler sıklıkla normal ve üzerinde seyredeceğe benziyor görüntü o. Hemen bir geçelim bakalım isterseniz bir de e, kuraklık yağış durumumuza. Yağış durumu maalesef iyi değil. Avrupa'nın büyük kısmıyla beraber. E, aslında bakacak olursanız bakın skalada renkler e, sarıdan or, turuncuya, kırmızıya, e, bordoya, oradan griye doğru gidiyor. Görüyor musunuz? Avrupa'da şu anki son verilerde elde edilmiş çıktılarda griye boyanmış tek yer biziz. O da e, orta ve kuzey bölgelerde Karadeniz'in orta batısına, İç Anadolu'nun kuzeyine bakab- bakabiliyor musunuz? Bakın Türkiye'yi yakaladınız sağ altta ve e, Karadeniz civarında orta batısında renk griye dönüyor. Yani Bordo'nun da ötesine geçmiş durumda. Biraz e, orta ileri seviye diyebileceğimiz bir kuraklıktan bahsediyoruz yağış bakımından. Şimdi Karadeniz'de e, biliyorsunuz e, sıcaklık artışıyla beraber dağlardaki karlar eriyor. Deriler, dereler, nehirler debileri yükseldi. Zaten bir süredir yükselmiş durumda. O nedenle bu dönemde gelen kuvvetli sağanaklar sıklıkla tehlike oluşturur. O nedenle Doğu Karadeniz'e e, ara ara yağışlar geliyor gidiyor. Bugünlerde çok fazla değil ama o gelip gittiği zamanlarda biraz dikkatli diyoruz. Yani kuraklık derken Doğu Karadeniz yine her zamankinden fazla dikkatli olmalı ya da en az her zamanki kadar. Şimdi bir dönelim bakalım şu e, simülasyonlarımız gelsin bakalım. Ne durumdayız?
Evet, geldi. E, basınç simülasyonumuz ilkin karşımızda. Atlantik'in kuzeyinde bir yüksek basınç var. Bir renk değişimi olarak modelimizde görünmüş. Bunun dışında Avrupa'nın büyük kısmı için ve bizim için ciddi bir e, dalgalanma görünmüyor. Bakın, Basra Körfezi'nden o sıcak havayı getiren alçak basıncın ufak bir renk boyaması söz konusu e, modelimizde. Önümüzdeki üç günlük dönemde ayın iki, üç ve dördüne baktığımızda durum aynı. Yani modelimiz bir renk değişimi verebilecek kadar bir şey yok diyor bize. Geçebiliriz yağış e, simülasyonumuza. Hemen Avrupa'daki yağışları görelim. E, Atlantik üzerinden Portekiz'e ilerleyen, oradan Pirene Dağları'ndan Fransa'nın iç kesimlerine ilerleyen, Alpler çevresinde kuvvetli sağanaklar yapan, iki gün içerisinde kırk beş elli kilogram yağış bırakabilecek e, sistem geçişi var. Bakın bizdeki yağışlar buradan tamamen bağımsız, tamamen yerelde. Hani arkadaşlar soruyorlar, konvektif yağışlar, konvektif, bakın size konvektif yağışlar. E, kuzeyle, güneyle, doğuyla, batıyla hiçbir yerle bir bağlantısı yok. Yerelde oluşuyor ve sıklıkla gün ortaları ve sonrasında, yani ısınmaya bağlı havadaki kararsızlık karışımla beraber, kararsızlık dediğimiz istediğimiz kararsızlıklar bunlar. E, dolayısıyla e, bu şekilde yağışlarımız mevcut. Dünya döndü, bize geldik. Bakın İç Ege'de ara ara İç Anadolu'da bugün başkentte mola veriyor. Yarın öbür gün yeni sağanaklar var. Batı Karadeniz'de, Doğu Anadolu'nun ağırlıklı kuzey kesimlerinde. Güneydoğu, Doğu Anadolu'nun güneyi çok fazla yağış alamıyor. Çünkü sıcak havanın girişinde, ama aynı o e, sıcak hava aynı zamanda eş zamanlı olarak kuru bir yapıya da sahip, nem oranlarını çok aşağıya çekiyor. Nem bugünlerde nerede çok? Dün de diyorduk ya, o değil de nem çok nem diye. İşte tam o günlerdeyiz. Marmara'da, Ege'de. Ege kısmen yarın öbür gün artacak. Marmara ve Akdeniz'de nem bugünlerde yüksek. Her ne kadar reel, gerçek sıcaklıklar çok yüksek görünmese de nemle birleştiğinde e, bunaltıyor. E, böyle kalp tansiyon hastalarına biraz ekstra ekstra dikkat edin diyoruz bu havalarda. Şimdi geçelim e, sıcaklığımıza bir bakalım. Sıcaklık simülasyonu bize ne diyor? Evet, sıcaklık simülasyonu zaten haritada bir Afrika'nın e, orta batı kesimlerinde griye dönmüş alan var. Bir de şey var, e, bizde Güneydoğu'ya Basra Körfezi'nden giriş yapan, yani Irak üzerinden giriş yapan bir e, sıcak var. Yani Afrika ne durumdaysa <laughs> biz o durumdayız e, bir anlamda aslında. Güneydoğu o durumda, Kuzey Afrika ne durumdaysa. Bakın batıdan gelen bir sistem yok. Ege şöyle düşünün, Marmara, Ege, Akdeniz, Basra Körfezi'nden sıcak giriş yapıyor ve Ege'nin iç kesimlerinde duruyor. Burada nem oranı Ege'de biraz düşürüyor ama Marmara'da, Akdeniz'de nem yüksek. Dolayısıyla bunun sebebi bu Basra Körfezi'nden gelen sıcak havanın İç Anadolu'dan Ege'ye doğru ilerleyebiliyor olması.
Dünya dönsün, bizdeki sıcak hava girişini tekrar bir görelim. Ondan sonra da rüzgarımıza geçelim. Gördüğünüz gibi Basra Körfezi'nden gelen sıcaklar var. Afrika üzerinden yok. E, Güneydoğu'yu ısıtıyor. Sıcaklıkları kırk derecelere taşıyor. Batı'da normallerin bir tık üzerindeyiz. Nemle beraber normallerin iki üç tık üzerine çıkıyoruz. Ya e, rüzgar simülasyonumuza da bakalım. İstanbul, Ankara, İzmir'e göz atacağız şimdi. Evet, rüzgarımız geldi. Atlantik üzerinde o renk değişimini görüyorsunuz. Ee, kırmızıya dönüyor. Dolayısıyla kuvvetli rüzgarlar var. Bizde Ege açıklarında kuvvetli rüzgar görünüyor. Bakın renk değişimi. Kuzeyde bu arada rüzgarlar e, aşağı Rodos'a kadar iniyor. E, onun dışında Karadeniz'de, Marmara'da, Akdeniz'de çok çok kuvvetli diyebileceğimiz, sert diyebileceğimiz bir rüzgarımız mevcut değil. Akşam bugün yine yirmi üçte beraber olacağız. Ee, kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın hatırlatmasını yapıyoruz. Ee, çok özür dileyerek şeyi, e, katıl butonlarını e, halen aktif hale getiremedik. Benim üzerine biraz düşmem gerekiyor. Ama maalesef e, şey e, bir oraya bir buraya e, yakalayamadık henüz ama e, şey katıl butonunun içeriklerini aktif ettikten sonra onu zaten rutine oturtturup sürekli orada yeni içerikler, yeni bilgiler bulabileceksiniz. Bu soruyu arkadaşlar niçin burada paylaşmıyorsunuz diye bazen insanlar sıkılıyorlar, yani hava durumunu merak ediyorlar. Dolayısıyla biz bu kısmı burayı biraz hava durumuna ayırdık. Ee, özel içerikleri o katıl butonu içerisinde paylaşıyor olacağız. Efendim kendinize çok dikkat edin. Çok güzel bir gün olsun.